Arkadaşlar merhaba. Bugün nihayet altı yüz elli tane tokeni topladık ve e, ödüllerden istediğimizi artık alabileceğiz. Ben buradan kart alacağım. Kartlarıma de değişim atmak için çünkü. Şöyle hatta alalım hemen. Bakalım ne çıkacak. Black Widow kartı geldi. Bu kart işime yaramaz. Ee, eğer şöyle göstereyim hatta. E, Spider-Man kartım gelseydi ya da e, Guardians ya da Black Panther. Yani bu beş yıldız, e, pardon altı tane mavi yıldızım var. beş tane ek delme ediyorum buradan ama e, değerleri çok iyi olmadığı için buna da bir tekrar craft yapabilirdim. Ama Black Widow kartı geldiği için direktman e, değişim olarak kullanacağım. E, şimdi şöyle gösterelim hatta değişim atmayı da. İnşallah artık şuradan e, sonuncu maviyi yakalarım diye umut ediyorum. Çünkü beş yüz elmas veriyoruz bu. Şu an üçüncü atışım. Eğer bu da gelmezse ya direkt bin beş yüz elmas çöpe atmış oluyoruz. Şimdi şöyle üretim birleştirme diyeyim hemen. Birleştirelim. O sonunda. Güzel. beş tane altı tane ekte e, mavi yıldız yakaladık. E, fiziksel savunma geldi. Tabi savunmayı yok saymayı tercih ederdim. Ama şu an ek delme daha önemli benim için. E, bayağı güzel oldu bu. E, iki tane kartımı full a, mavi yıldız yapabildim. E, artık şimdi e, Spider-Man kartı gelince tekrar craftlayacağım. Luna Snow kartını değişim atacağım. Bundan sonra e, bu karta değişim atacağım. E, şimdi bu saatten sonra aslında şöyle yapmam gerekiyor benim. Eğer sizin de elinizde böyle varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tüm temel saldırı artışı kırmızı gelmiş ya. E, ben bunu mavi getirmek mavi getirmek istiyorum. E, ben buna iki üç tane premium kart elime geçtiğinde değişim atmam gerekiyor. Çünkü ben buna değişim attığımda bu tüm temel saldırı artışını kaybedeceğim buradan. E, ve bunu kaybetmek istemiyorum tabii ki de. O yüzden e, elimde en az iki üç tane kart bulundurursam tekrar tüm temel saldırı artışı yakalama şansım olur. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. E, ve hesap inceleme yapacağız bugün. Şöyle ben bir hesaplara bakayım. Ona göre hesap inceleme. Evet, şimdi geldik hesap inceleme videosuna. E, şimdi bu arkadaş bana iki üç aydır falan oynuyorum. Açgözlülük, sabır ve vücut sabır var envanterde. Bir ay sonra efsaneviden öfke alacağım. Namor ya da Iron Man'e takmayı düşünüyorum. Thor'u kategori üç yapmayı düşünüyorum. İncelersen güzel olur demiş. E, öncelikle e, sabır C T P elde etmişsin sandıklardan diye düşünüyorum. E, yani bayağı kötü olmuş bu senin için. Sandık açımların biraz şanssız olmuş.
Sabır tipi hiçbir karakterini takmıyorsun. Yüce sabır olduğuna da bakma. O, kara, o da bir işine yaramaz. E, onları ancak eline işte iki tane yargı, iki tane öfke falan geçerse ancak uyandırmak için kullanabilirsin. E, onun dışında karakterlerine takma. E, Thor'u kategori üç yapmayı düşünüyorum demişsin. Thor'u kategori üç yap. E, son kostümünü al. E, mutlaka yap yani bunu. Eline bir yargı ya da öfke geçerse de bu karaktere takarsın. E, şimdi şöyle baştan başlayalım. E, Namor'un da şu an C T P yok. Namor'a e, yargı geçerse eline e, yargı C T P tak. Öfkeyi alacağın öfkeyi Iron Man'e tak. E, Namor'a değil. Onun dışında Cyclops'un böylece bırak bu karakteri. Lider olarak kullanıyorsundur diye düşünüyorum. Kaptan Amerika'yı böylece bırak. Hiç kasma. E, bu, bu kostüm artık bir işine yaramaz. Metadan düşeli bayağı oldu çünkü bu kostümü. Yeni kostümüne de şu anlık boşa para verme. Çünkü zaten elinde bir dövüşçü kahraman var. İkinci bir dövüşçü kahraman yaparsan e, bu senin için sadece vakit kaybı ve kristal israfı olur. Yapman gereken çokça karakter var çünkü. Onun dışında e, Örümcek Adam'a açgözlülük tipi takmışsın. E, madem taktın, elinde envanterindeki diğer açgözlülüğü bu açgözlülüğü uyandırmada kullan. E, I S O sekizlerini full uyandırırsın. Zaten şu an PvP'de bayağı güçlü olmuş Örümcek Adam. Haberin olsun. E, Sharon Rogers'ın var. Bakalım şöyle. E, yüz seksen şu anda işine yarar. Baş düşmanında kullanıyorsundur diye düşünüyorum. İlk aşamada. Kullan. Ama eline bir enerji geçerse bu karaktere takma. E, çünkü bu da değerini yitirdi. Bir güncelleme alacak diye tahmin ediyorum ama ne zaman emin değilim. E, Loki kasmışsın. E, bayağı gereksiz olmuş bu yaptın bu arada. Keşke böyle yapmasaydın. Çünkü altı yıldız I S O sekiz oyuna yeni başlayanlar için önemli. Kostümünü almışsın. Kategori üçe basmışsın. Bu karaktere bir an önce I S O sekiz set bonusu getir. Saldırı gücü. E, ve uyandır. Yani bütün hepsini aktif et. Tamam. Artefaktlarını geçiyorum. İçgüdü kritik hasarını artıran bir artefakt takman gerekiyor. Tamam. E, yüz seksen şu anlık e, işini görür. Ama e, bu karaktere de öfke takman gerekiyor. E, ama tabii ilk aşamada değil. Geldik şimdi Ay Şövalyesi'ne. Ay Şövalyesi'nin e, enerji tipi takmışsın. Gayet güzel. E, seviye iki artefakt bir işine yaramaz. Kritik hasarını arttıran e, bir artefakt takmanı tavsiye ederim.
Onun dışında C T P, bu karakterde C T P olduğu için ilk önce bu karakterin S O sekizlerini uyandır. Ee, geçtim. Miles Morales'in var. E, madem almışsın Miles Morales'i, yani kostümünü almışsın, kategori ikiye de basmışsın, yetmiş levele de basmışsın. Kategori üç yapacaksın diye tahmin ediyorum. E, I S O sekiz set bonusu getirip bir de enerji, e, C T P takarsan bu karakteri kullanabilirsin. E, onun dışında şimdi şöyle bakalım. Şimdi Gamora'nın varmış. E, Gamora'ya şöyle bir set bonusu getir buna da yine. Ve ona göre, e, I S O sekizlerini tak. Bir set bonusunu aktif et önce. Daha doğrusu bunu bütün karakterlerinde yap olmayan. Yani karakterlerinde var ama şu diğer karakterlerinde yok. Yani bunlara falan getir çünkü bunlara kostüm almışsın. Bari değerlendir yani bu kostümleri. Şimdi, e, bu karaktere de normalde öfke takılıyor ama şimdi bu karakter de artık değerini yitirmeye başladı. O yüzden ben bu karakteri kasmanı şu an tavsiye etmem. Çünkü daha iyi karakterler var. Bu karakterle vakit harcama. E, şimdi Venom'un kostümünü almışsın ama, e, şeyden almışsındır diye tahmin ediyorum. R P'li görevden almışsındır diye tahmin ediyorum. E, şimdi bu karakterle uğraşma artık. Yani bu karakteri böylecene bırak. E, dövüşçü kahramana ihtiyacın yok çünkü. Hela'nın kostümünü almışsın ve altmış dörde kasmışsın. Çok gereksiz olmuş. Bu karakterle hiç uğraşma, böylecene bırak. E, Wolverine'in kostümünü almışsın ve sabır takmışsın. Bu karakterle de uğraşmıyorsun. Bu karakteri de böylecene bırak. Yani, e, tek bir karaktere odaklanmamışsın. Hemen hemen yani şöyle tahminimce bir altmış tane, pardon özür dilerim. Bir on tane karakterin altmış iki, altmış dört, altmış altı, yani yarım yarım kasmışsın. Böyle yapma. E, tek bir karaktere odaklan ilk önce. E, mesela Kate Bishop'u altmış altı levele kasmışsın. E, bu senin için sadece para ve, e, biyometrik kaybı olmuş. Çünkü aynı şekilde Shadow Shell'i de altmış altı levele kasmışsın. Bu karakterin kostümünü al ve bu karakteri üstüne odaklan. Çünkü ikisi de aynı yerlerde kullanılıyor. E, ve Shadow Shell daha iyi. E, Jane Foster karakterin varmış. Örümcek hisleri set bonusu getirmişsin. Değiştir bunu. Kızgın halkın gücü, aşırı yükleme. E, bunları getirmeye çalış. Saldırı gücü getirmeye çalış. E, bu karakter kullanılıyor bu arada. En kötü Thor'un yancısı olarak kullanırsın. Ama İttifak Savaşı'nda da gün, günleri var. Onun dışında, e, Scarlet Spider'ın yeni kostümü, e, şu an meta diye biliyorum. E, çünkü gördüm. Bir arkadaş önermişti. Bayağı güçlü olmuş diye. Ama, e, videosunu atarım bu karakterin de. O yüzden acele etme kasmak için. Biraz bekle. E, şimdi şöyle yap. Dediğim gibi bu karakterlerle uğraşma. E, çığlıkla da uğraşma. Zaten kostümünü de almamışsın. Tek bir karakter üstüne odaklan.
E, Ikaris'in var. İşine yaramaz ama. E, gereksiz karakterleri kategori ikiye basmışsın. Birazcık e, kötü olmuş senin için. Mesela Yeşilcin bir işine yaramaz. Yani ittifak savaşında kullanabilirsin ama ya bu karakteri de kullanman için C T P takman gerekiyor. Çünkü kategori üç bir karakter olmadığı için ya bir işine yaramaz. E, Doctor Strange'in var. Bari kostümünü almışsın. Bu karakteri kas. Zaten güçlü bir karakter. Polaris'in var. Güzel. yetmiş level'e kas yani. Bu karakterleri bir an önce kategori üçe basmaya çalış. E, Hulk'ı bence şu an böylecene bırak. Yani bir işine yaramaz. E, Taskmaster'ın kostümünü alıp yancı olarak değerlendirebilirsin. Onun dışında e, karakterler, karakter seçimleri bir tık yanlış ama e, hesap düzeltilebilir. Çünkü zaten daha oyunun başında olduğu için e, çok geç sayılmaz. Ama şu anlık karakter seçimlerine dikkat et. E, benim önerdiğim, karakter önerdiğim videolarım var. Onlara bakıp hangi karakterleri kasabilirsin, E, bunları kendine göre bakabilirsin. Şimdi kartlarına gelelim. Kartların beş premium. Güzel. İlk aşamada ve yeni başlayan bir kara-, e, hesap olmasına rağmen beş premium gayet güzel. Şimdi, e, şöyle bakalım bir kart değerlerine ilk önce. Ek delmen yok. Tüm temel saldırı artışın otuz iki. Enerji saldırın yirmi beş. Savunma yok sayman kırk üç. Çok fazlaymış bu gerçekten. E, bekleme sürende on altı. Y P N yirmi yedi. Tamam. E, tabi ilk aşama olduğu için kart değerlerin şu an, e, fena değil diyelim karakterlerine göre. Ama bir an önce tabi, e, delmeleri yavaş yavaş açman gerekiyor. Şimdi mesela şu baştan başlayalım. Şimdi senin craftlama biçimin de yanlış olmuş bu arada. Neden yanlış olmuş? Ondan bahsedeyim. E, bunun beş yıldızını açmışsın. Sonuncuyu açmamışsın. Bırakmışsın. Bir an önce sonuncu yıldızını da aç. Ya belki tüm temel saldırı artışı gelir. Tüm temel saldırı artışı gelmese bile en azından bir fiziksel saldırı, enerji saldırısı gelirse ilk aşamada sana yardımcı olur. Onun dışında bu kartı, e, craftlama. Çünkü bu kart çıkacak bir kart. E, Black Panther kartı geldiği zaman, e, bu kartı çıkartır. E, o kartı takarsın. White Fox kartı gayet güzel. E, bu kartı craftlarsın yavaş yavaş. E, bu kartı da craftlamanı tavsiye etmem. Hibrit bir kart çünkü. E, işine yaramaz. Çok fazla. Tabii ilk aşamada dursun. Eline Luna Snow kartı ya da başka bir, e, P V E kartı geçtiği zaman, e, değiştirirsin. Aynı şekilde Spider-Man kartını da beş yıldıza kadar açmışsın. Sonuncu yıldızı açmamışsın. Bir an önce aç.
Onun dışında alt değerlerin alt değerleri yapmayı biliyorsun bu arada. Bekleme süresi, enerji saldırısı, tüm savunma artışı güzel. altı yıldız. Onun dışında e, eğer elinde fazla kart varsa buraya bir saldırı getirebilirsin. Zaten çıkacak ya, fazla uğraşma yani. Sadece saldırı getirip bırak. E, bu karta proc geliyor bildiğin üzere. Enerji saldırısı pro geliyor. Zaten üç seviye. Bu karta en az beş seviye ve proc getirmeye çalış. E, çift savunma var. Tüm savunma artışı ve buz direnci. Bu karta bir değişim atabilirsin. Kritik oranı, bekleme süresi, Y P. E, tamam. E, bu seni idare eder şimdilik. E, yavaş yavaş kartlarını da kasarsın. E, eğer takıldığın, sormak istediğin ya da e, başka bir şey sormak istersen bana sorabilirsin. Şu anlık bu hesapla ilgili söylemem gereken başka bir şey yok. Bir diğer hesaba geçelim şimdi. Evet, şimdi geldik bir diğer hesaba. Şimdi hemen şöyle karakterlerinden başlayacağım. E, Jean Grey karakteri yine kategorilere basmışsın. Çok güzel. E, P V P'de zaten şu an çok güçlü. E, bakalım şöyle. E, delme hasarını azaltan bir artefakt takmışsın. E, P V P için gayet güzel. Açgözlülüğü, yüce açgözlülük yapmışsın. Gayet güzel. Geçtim. E, şimdi şöyle, eğer bu karakteri Dormammu'da falan kullanıyorsan biliyorsun ki e, Ghost, Hayalet Pantere yani bir potansiyel geldi. E, bunun pasifinde ateş hasarını arttıran bir özellik var. Aynı şekilde ve bu karakter yancı. Bu karakteri potansiyele kasıp e, buna yancı olarak kullanabilirsin. E, böyle yapmanı tavsiye ederim. Çok güçlü oluyor çünkü. A şövalyesini kategori dörde basmışsın. Gayet güzel. E, bir tane kritik oranını uyandırmamışsın. E, bunu bir an önce uyandır. Çünkü kategori dört karakterleri e, full geliştirmen gerekiyor. Öfke takmışsın. E, güzel. Gayet güzel bir seçim. E, enerji ve öfke bu karakter için gayet ideal. Baş düşmanlarından temel hasarı e, azaltan bir artefakt takmışsın. Ben saldırı takmanı tavsiye ederim bu arada. Kritik hasarını artıran bir artefakt taksan daha iyi olur. Halka rejenerasyon takmışsın. Gayet güzel. Kendi artefaktı var. E, ve bir tane Vahşi I S O sekizi uyandırmamışsın. Kategori dört karakterlerinin I S O sekizlerini bir an önce e, uyandırmanı tavsiye ederim. Geçelim. Black Bolt karakteri. E, bakalım şöyle. İçgüdü kritik hasarını arttıran bir artefakt takmışsın. Gayet güzel. Öfke takmışsın. E, güzel. Aynı şekilde e, Vahşi I S O sekizi uyandır. Eğer eline bir öfke geçerse e, bunu bunun öfkesini geliştirmeni tavsiye ederim. Black Bolt şu an oyundaki en güçlü P V karakteri. Geçtim. E, Namor'un var seksen level. Eline bir yargı geçerse bu karakterde değerlendirebilirsin. E, baş düşmanda süper kötü dövüşçü gününde kullanabilirsin.
E, bu karakteri geçtim. E, seksen level'e basman birazcık gereksiz olmuş gibi. Çünkü kostümü de yok. Alacak mısın bilmiyorum ama şu an kristalle alınan kostümü e, pek almanı tavsiye etmem. Geçtim. Magneton varmış seksen level. E, bu arada bu karakterin öfke takmışsın ama bu karakter e, kategori dörtte tam gücüne ulaşıyor diye biliyorum. E, bu karakteri hem öfke takmışsın, I S O sekizlerinde yavaş yavaş uyandırıyorsun. Eğer bu karakteri değerlendirmek istersen kategori dörde basman gerekiyor bu arada. Haberin olsun. E, Kaptan Amerika'yı böylecene bırak. Şu an bir numarası yok. Geçtim direktman. E, Venom'u böylecene bırak. Zaten e, Ay Şövalyesi karakterin e, kategori dört ve I S O sekizlerini de zaten tam geliştirmemişsin. Öfken de yok. O yüzden bu karakterle uğraşma. Iron Man'de öfke var. seksen level. E, bir tane, iki tane daha doğrusu. I S O sekizin eksik kalmış. E, bunları niye tamamla diyorum biliyor musun bu arada? Çünkü e, bak şimdi mesela şuradan göstereyim hatta. Etkinleştirme oranı saldırıdan yüzde on iki ihtimal tüm tane saldırıyı yüzde otuz beş arttırıyor diyor ya. Şimdi sen bunu da basarsan bu yüzde kırka çıkıyor. Bu yüzde beşi küçümseme. E, çünkü fark ediyor bayağı bir. O yüzden I S O sekizlerini tamamen geliştir diyorum. E, belki bilmiyorsundur diye söyleyeyim dedim. Nerede kalmıştık? E, bunun I S O sekizlerini uyandır dediğim gibi. İş gücü kritik hasarını arttıran bir artefakt takarsın. Karadul'u geçtim. E, bir numarası yok. Yeni kostümünü almışsın ve açgözlülük takmışsın. Gayet güzel. Aynı şekilde I S O sekizini uyandır. Geçtim. Thor'un seksen level. Bu karaktere bir e, yargıya da öfke takıp değerlendirebilirsin bu arada. E, gönderim görevinde e, şu an gayet güzel bir karakter. Geçelim. E, Mephisto'nda yargı varmış. E, efsanevi modda ve e, süper modda kullanıyorsundur diye düşünüyorum. E, bu karakter şimdi pahalı bir karakter olduğu için madem kastın o kadar e, kozmik küp verip en azından I S O sekizlerini uyandırabilirsin. E, I S O sekiz sıkıntısı çekiyorsun anladığım kadarıyla. Gönderim görevini enerjiyle oynayarak e, bu I S O sekizleri oradan daha rahat elde edebilirsin. Haberin olsun. Onun dışında Gor'u kasmışsın. E, Yüce Otorite takmışsın. Gayet güzel bir seçim. Delme hasarını azaltan bir artefakt var. E, güzel. I S O sekizini bir ara uyandırırsın yine dediğim gibi. Null'u geçtim. Bir numarası yok. Bu karakterleri geçiyorum. E, Scarlet Witch öfke takmışsın. Efsanevi ve süper modda günü var. E, son kostüm almanı tavsiye ederim.
Thanos'u falan şu an geçiyorum. Thanos Örümcek Adam çıktıktan sonra e, çok kullanılmamaya başlandı. Şöyle bakalım başka. E, Doctor Strange'in de aynı şekilde öfke varmış. sekizini bir ara geliştirirsin. Karakterlerle ilgili söylemem gereken fazla bir şey yok gibi. E, Shadow Shell'in var mı? Bakayım. seksen level Shadow Shell'in varmış. E, bu karakteri de aynı şekilde sekizlerini geliştirip bir de enerji ya da yüce yıkım takarsan aynı şekilde baş düşmanda, ittifak savaşında, Dormammu'da falan her yerde kullanabilirsin. Tavsiye ettiğim bir karakter olsun. Shadow Shell'i kasarsın. E, yancıların var, liderlerin var. E, Taskmaster'ın var. She-Hulk'ın var. E, White Fox'un varmış. Güzel. Shuri'nin var. E, bunun sekizlerini uyandırma bu arada. Böylecene bırak. Yancı olarak kullanırsın. E, Doctor Strange yancısı olarak kullanıyorsundur diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle bakayım. Mystique'in var. Sezgi takmışsın. Güzel. Colossus'un var. E, P V P'de yancı olarak kullanıyorsundur diye düşünüyorum. Geçtim. E, karakterlerin genel olarak güzel. E, Kate Bishop'taki öfkeyi çıkar. E, başka bir karakterde değerlendirebilirsin. Mesela Shadow Shell gibi. Onun dışında Wave'in varmış. Güzel. Ghost Panther'ı e, madem Mega kategori iki biletiyle basmışsındır diye düşünüyorum. Basmışsın. Kategori üçe bir ara basarsın. E, onun dışında karakterlerinle ilgili söylemem gereken, şimdi Ay taşında enerji varmış bu arada. E, ben ay, ay taşını e, fazla kullanmıyorum. Daha doğrusu bende yok çünkü gerek ihtiyaç duymadım. Sende açıkmış. Ama bence buradaki enerjiyi çıkartıp başka bir karakterde değerlendirebilirsin. E, Shadow Shell gibi. Buna enerji takıp öfkeyi de mesela hangi karaktere diyelim. Şuradan bakayım hemen. Mesela bundaki öfkeyi uyandırabilirsin. Zaten Aytaş'ı Dormammu'da falan da iyi değil. Ee, o yüzden değerlendirebilirsin diyelim. E, karakterlerinle ilgili söylemem gerekenler hemen hemen bu şekildeydi. Gene sormak istediğim bir şey olursa bundaki e, rejenerasyonu çıkartıp Hulk'ın rejenerasyonunu uyandırabilirsin. Haberin olsun. Biraz da kartlarına bakalım şöyle. Direkt ilk önce tüm kart etkilerine bakacağım. Tüm saldırı artışını yetmiş üç ideal bir değerde. Kritik oranı kırk üç, bu çok fazla bu arada. E, bundan şimdi kart değerlerine bakıp biraz kısabilirsin yani bundan. E, yirmi beş otuz civarı senin için yeterli olacaktır. E, fulllemek için. Delmen on üçmüş. Güzel. E, Y P elli. Yani elliye yakın diyelim. elli zaten de. E, kaçınman otuz. Tüm savunma artışın yirmiymiş. Bekleme süren otuz bir. Savunmayı yok sayman da kırk üç.
Kart değerlerin fena değil. Güzel yani. Şimdi e, full delme elde etmişsin Örümcek Adam kartından. Şöyle bakalım. Kaçınma Y P gayet güzel. Ateş direnci gelmiş olsun. Tüm tane saldırı artışı gayet güzel. E, bu kartın gayet güzel olmuş. Beğendim. Geçtim. Şöyle alt değerlerine de bakalım. Enerji saldırısı, fiziksel saldırı, kaçınma. Gayet güzel olmuş bu arada. Bu kartla işin bitmiş diyebilirim. Geçtim. Galaksinin Korucuları kartı, kaçınma Y P. E, bir değişim atacaksındır diye düşünüyorum sonraki aşamada. Enerji saldırısı, fiziksel saldırı ve hareket hızı pro gelmiş. Ee, ve yedi seviye gelmiş. Çok güzel bir kart olmuş. Sadece enerji saldırısının mavi gelmesi, yani tüm can saldırı artışı mavi gelse tabii daha iyi olurdu. Şu anlık bu kartla uğraşma bence. Şimdi değerlerini falan e, bozma. Bakalım şöyle. Şimdi enerji bekleme süresi de mavi gelmiş. E, şimdi bu bekleme süresinden kısıp, pardon bekleme süresinden diyorum. Tamam, bu kartın güzel olmuş. E, kaçırma ve Y P'yi mavi getirmeye çalışırsın bir ara. Geçtim. Black Panther kartı. İyileştirme oranı elektrik direnci mavi gelmiş. E, ve tüm ten saldırı artışı mavi gelmiş. Bence bu karta e, tüm ten saldırı artışını kitleyip komple bir değişim atabilirsin. Çünkü e, üç tane yıldızın daha mavi değil ya. Buradan üç delme elde ediyorsun. Pardon, iki delme elde ediyorsun. E, elinde iki premium kart bulundurduğun anda bu karta e, bir tüm ten saldırı artışını kitleyip komple bir değişim atabilirsin. Kaçırma ve Y P'yi mavi getirmek için. Alt değerlerine bakalım. Y P, enerji saldırısı, tüm ten savunma artışı. Kart yapmayı biliyorsun zaten. Kartların güzel. Kart seçimlerin de güzel bu arada. Geldik bu karta. Ee, Y P'yi kilitleyip bu karta komple bir değişim atabilirsin. Ama bekleme süresini kaybedeceksin tabii bunu yaparsan da. Ee, yine aynı şekilde şunu tavsiye edeceğim. Eline iki üç tane premium kart bulundurduğun zaman bu karta, karta Y P'yi kilitleyip değişim atmanı tavsiye ederim. Geçtim. E, buz direncin mavi gelmiş. Enerji saldırısı mavi gelmiş. E, bu kartla ilgili tavsiye etmem gereken şöyle olur. Kartın gayet güzel. Eline bir White Fox kartı geçtiği zaman bu kartı baştan craftlarsın. Tüm tavan saldırı artışı maviyi yakaladığın zaman da o kartı craftlarsın. Güzel değerler elde ettiğin zaman da bu kartı çıkartırsın. E, o karta değişim atarsın. Bu kartla uğraşma bu arada. Yani şu son değeri de ben mavi getireyim buradan beş delme elde edeyim diye uğraşma. E, çünkü şimdi getiremezsin falan. Uğraşırsın. Seni yorar yani bu kart. E, bu karta zaten enerji saldırısı progu geliyor. Mutlaka enerji saldırısı progu getirmeye çalış.
E, hesabınla ilgili söylemem gerekenler genel olarak bu şekilde. Eğer e, takıldığın ya da sormak istediğin bir şey olursa yine bana sorabilirsin. Şöyle son kez bir karakterlerine bakayım. E, tavsiye etmem gereken başka bir şey var mı diye. Şöyle hemen hızlı hızlı. E, buradaki yargıyı çıkartıp e, buraya Namor'a takabilirsin bu arada. Bunun dışında <clears throat> gözlerim Gamora'yı arıyor ama sanırım Gamora'yı kasmamışsın, göremedim. Tamam. E, söylemem gereken başka bir şey yok. Bu Better Able'daki enerjiyi çıkart. E, Shadow Shell'de değerlendirebilirsin bu enerjiyi. Human Torch'ta yargı varmış. E, şu anlık bir işe yaramıyor bu karakter. Zaten I S O sekizlerinde geliştirmemişsin. E, bu yargıyı başka bir karakterlerde değerlendirebilirsin. Evet, söylemem gerekenler bu şekilde. Dediğim gibi takıldığınız bir nokta olursa yine bana yorumlarda sorabilirsiniz. Gözümden e, kaçan bir şey yok diye düşünüyorum şu an. Evet, siz e, etkinlik görevinden ne aldınız? Eğer S T P aldıysanız hangi S T P'yi aldınız? E, yorumlarda yazarsanız e, merak ediyorum çünkü. Ve e, artefakt alan arkadaşlar var mı? Ya da boyut sandığından hangi kartı elde ettiniz? E, bunu yorumlarda konuşalım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videom bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse e, videomu beğenip bir sonraki videodan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.